Kocaeli'nin Kandıra ilçesinde Deniz Yıldızları Sualtı Sporları Kulübü üyeleri otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın doksan dokuzuncu yıl dönümünü kutlamak için Kerpe sahili açıklarında dev Türk bayrağı ve Atatürk resmi açtı. Kerpe sahilinde denize açılan Kerpe Deniz Yıldızları Dalış Okulu, Zakarion Diving Center Spor Kulübü Derneği ve Düzce Dalış Kulübü üyeleri denizin üstünde açtıkları dev Türk bayrağı ve Atatürk resmiyle otuz Ağustos Zafer Bayramı coşkusunu Karadeniz'in serin sularına taşıdı. Coşku içerisinde gerçekleştirilen organizasyona sahil güvenlik, kıyı emniyeti ve çok sayıda tekne eşlik etti. Dalış kulübü üyeleri deniz yüzeyine açtıkları dev Türk bayrağı ve Atatürk resmi ile saygı duruşunda bulundu. Dalış kulübü üyeleri kıyıda bulunan vatandaşlar tarafından dakikalarca alkışlandı. Büyük coşkuyla gerçekleşen programda vatandaşlar denizin içine atlayarak Türk bayrağını ve Atatürk resmini taşımaya eşlik etti. Coşku içinde gerçekleştirilen törenin kendisini çok mutlu ettiğini ifade eden dalış hocası Sedat Türkmen şöyle konuştu.
Dünya liderimiz, dünyada hiç girdiği savaşı kaybetmemiş bir komutanımız, ilk cumhurbaşkanımız, atamız, Atatürk'ümüz bize otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı armağan etti. Biz de e, şu anki kuşaklar olarak bunu yaşatmak için elimizden geleni yapıyoruz. Bununla ilgili her sene e, suda bayrak açarak e, halkımızın, e, jandarmamızın, sahil güvenliğimizin, e, aynı zamanda kaymakamımızın tabii en büyük desteğiyle birlikte burada çok güzel bir etkinlik yapıyoruz. Her sene kendimizi geliştirerek bunu yaşatmak istiyoruz. Gelecek kuşaklara aktarmak adına. Bu sene de çok güzel bir görüntülere tanık olduk. Bu bizi e, bugüne kadar yaptığımız tüm yorgunlukları üzerimizden alıyor. Çok mutluyum. Halkın da bu enerjisini üzerimizde gördükçe daha çok keyif alıyorum. Aslında her sene bize e, Bayrağı gören herkesin birleştiği bir nokta bu. Her sene oluyor ama geçen senelerde pandemiden dolayı biraz sıkıntılar yaşadık biliyorsunuz. Pandemiden dolayı çok görkemli şeyli yapamıyoruz. Bu içimizdeki bir özlem patlaması gibi oldu bu sene. Halkın ve bizim. O yüzden bu sene biraz daha fazla. Umarım seneye böyle pandemi gibi sorunlar yaşamayız. Bunu daha büyük şekilde kutlarız. Daha fazla geliştirmek için elimizde projelerimiz var. Daha fazla yapacağız.
otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın önemine dikkat çeken Alper Korkmaz, programın kendisini çok mutlu ettiğini belirterek şöyle konuştu.
Bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Atamızın bize armağan ettiği en büyük bayram. Bizler de Kerpe Deniz Yıldızları Dalış Kulübü olarak kaymakamlığımızın da müsaadesiyle burada böyle bir organizasyon düzenledik. Çocuklarımızla, ailelerimizle, bütün halkımızla bu bayramı kutlamak ne mutlu bize, ne mutlu Türk'üm diyene. Ne kadar mutlu olduğumu anlatamam. Keşke mikrofon müsaade etse de kalbimin sesini dinletebilsem size.